Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Candan Yüceer'le bağlantımızı kuralım. Sayın Candan Yüceer de Tekirdağ CHP Milletvekili, aynı zamanda da bölgede şu an bakalım biraz önce görüştüğümüzde bağlantıya gireceğimizi belirtmişti. Arkadaşlarımız hazır mı Candan Hanım'ın görüntüsü? Evet, Candan Yüceer'le. Sayın Vekilim merhabalar.
Alo.
Sayın Vekilim merhabalar. Trakya Türk TV.
Merhaba, merhaba Yaşar Bey.
Evet, şu an bir duygularınızı alalım Sayın Vekilim. Şu an neredesiniz?
Şu an Malatya'dayım ben.
Malatya'dasınız.
Evet.
Şu an orada nelere şahit oldunuz? Durumlar nedir? Öncelikle şunu sorayım. Siz oralısınız. Kendi yakınlarınızdan haber alabildiniz mi? Görüşebiliyor musunuz?
Yani çok yakınım yok işin açıkçası Malatya'da, merkezde. Ama hepsi yakınım.
Evet.
Malatya'da, Hatay'da, Adıyaman'da, Adana'da, Kahramanmaraş'ta hepsi bizim canlarımız.
Evet, evet.
Ülkenin evlatları. Dolayısıyla yani çok kötüyüz. Burada şahit olduğumuz şeyler çok acı. Çok büyük bir felaket, çok büyük bir çaresizlik. Allah kimseye yaşatmasın ama yaşıyoruz. Hani en kötüsü bunu yaşıyoruz, yaşamaya devam ediyoruz. Burası şöyle aslında daha iyi olan illerden biri. Yani iyi olan dediğim diğer Maraş'a, yani daha az yıkım olduğunu hani beklediğimiz, daha iyi olmasını beklediğimiz bir ildi ama gelince hiç öyle olmadığını gördüm.
Diğer illere nazaran daha az yıkım var.
Hani burada hasarsız bir bina yok. Yani kimse evine girmiyor, düşünün. Yani şu an barınabilecek hiçbir yer yok. Kalan insanlar, gidemeyenler arabalarında, sokaklarda, ateş yakarak başında. Ve her an bütün binalar yıkılabilir o durumda. Hepsi sağa sola yatmış ve çok ağır hasarlı. Yani çok güvenli de değil sokaklar, işin açıkçası onu söylemeye çalışıyorum.
Peki nerede duruyorlar? O insanlar...
Sokaklarda yani işte çadır yok. Bakın hala bugün kaçıncı günü?
Eyvah.
Dördüncü günü.
Dördüncü gündeyiz, evet.
Depremin dördüncü günü ve hala bakın ortalıkta çadır yok. Yani 3-5 tane çadırla çözülebilecek bir sorun değil. Tüm Malatya dışarıda diyorum size. Yani tüm Malatya şu an dışarıda. Yani bir tek barınma yeri yok.
Eyvah.
Konteyner lazım. Bu hava şartları eksilerde, eksi yedi, eksi beşlerde şu an. İnsanlar hani gerçekten donmak üzere. Tuvalet yok. Yani bir tane seyyar mobil tuvalet görmedim. Bu insanlar şimdi bakın yani hastalıklar başlayacak, bulaşıcı hastalıklar başlayacak. Zaten hastaneler şu an çok ciddi kapasitesinin üzerinde çalışıyor. Dün acile gitmek zorunda kaldım. Tokat İl Başkanımızın kolu kırıldı.
Beraberdik, alandaydık çalışma esnasında. Onu hastaneye götürdüm. Van'dan, çevre illerden doktorlar gelmiş. Yani insan insan üstüne. Hani hekimler nasıl müdahale edeceğini bilmiyor. Yani şu an gerçekten yaşadığımız bir çaresizlik. Çok büyük acı. Bir yandan insanlar yakınları enkazı.
Peki bu kadar yardımlar geliyor buradan.
Ya yardımlar geliyor.
Orada dağıtılmıyor mu orada?
Yani bakın hayır, Allah razı olsun. Türkiye'nin her yerinde insanlar gücünce el verdiği ölçüde yardımları topluyor, gönderiyor. Çok kıymetli, çok önemli ama yani o yardımların hani ötesi lazım. Şu an en önemlisi barınma, ısınma lazım. Kışlık bot, mont lazım. Konteyner şehirler kurmak lazım. Mobil, seyyar tuvalet lazım. Elektrik yok, tüplü ısıtıcılar belki. Güç kaynakları lazım. İnsanlar telefonlarını şarj edemiyorlar, işte ısınamıyorlar, ihtiyaçlarını gideremiyorlar. Bunlar lazım. Sağ olsun Türkiye'nin her yerinden işte su geliyor, gıda geliyor. Ama yeterli değil yani bunlar. Bunlar değil ki şu anki en acil ihtiyaçlar şu an evet, barınma, seyyar tuvalet, bakın ısıtıcı, kışlık mont, ayakkabı, mont, kaban, iç çamaşırları.
Şu anda en acil olarak orada barınma mı lazım?
İnsanlar pijamalarıyla duruyorlar hala evden kaçtıkları şekilde Yani gerçekten yani nerede kalacak bu insan?
Ya.
Benzin yok. Ama en önemlisi bir an önce buraya askerler, işte polisler, özel harekattan arkadaşlar gelmişler. Çok geç, daha dün buraya ulaşmışlardı onlar. Çok düzenli bir ekip kurmuşlar. Bunlar neden daha önce gelmedi? Neden hala bir çadır kenti ya da konteyner kenti, mobil tuvalet kuramıyoruz? Bugün dördüncü gününde insanlar. Yani ne yapacak bu insanlar? Nerede? Yani ulaşım yok. Ulaşım yok. Nerede barınacaklar? Bakın şu an hayalet şehir gibi Malatya. Yani bir tek binada ışık yok.
Evet.
Bu insanlar nerede kalacak?
Şimdi Sayın Vekilim
Giremezler. Hepsi ağır hasarlı. Hani yani emin olun az anlatıyorum belki.
onu diyecektim.
Az anlatıyorum size. Yani görseniz yani yürek dayanmaz.
Ya.
Aklımız almıyor yani ne yapacağız biz? Ne yapacak bu insanlar?
Yani şu anda sizin öneriniz nedir? Ne olması lazım? Bir tahliye mi olması lazım?
Acilen, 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 acilen buraya.
Şimdi
Konteyner kentler, çadır kentler, ısıtıcılar, seyyar tuvaletler, bunlar lazım.
ama bu orta vadede belki olur. Çok hızlı olur mu bu dedikleriniz? Ya konteynerken çok hızlı olur mu?
Hızlı olmak zorunda. Bugün Yaşar Bey, bugün dördüncü günümüzdeyiz.
Hı.
Bugün dördüncü günümüzdeyiz. Bakın daha enkazların altında binlerce yurttaşımız var.
Onu soracaktım. Var mı daha?
İnsanlar acısına mı? Var tabii ya, binlerce şu an birçok enkazın başında bir tek kişi yok. Daha dün ilk kez enkazın başında bir vinç var, operatörü yok. Vinç yok.
Vinç olsa kurtarma ekibi yok, insan yok. İnsanlar diyorlar ki 3 gündür biz ses aldık bu enkazdan. Ulaşamadık diyor. Yapamadık diyor. Biz diyor vinçi bırakıp gitmişler. Biz vinçi kontak yaptırdık, biz çalıştırdık, biz geldik diyor. Birkaç kişiye ulaşabildik. Ya insanlar bu durumda. Emin olun abartmıyorum, eksik söylüyorum.
Anladım.
Bu olağan değil. Türkiye bir deprem ülkesi. Deprem kuşağında daha önce yaşadık. Maalesef gene yaşayacağız. Belki bakın üst üste yaşadık. Belki 3 gün sonra, belki 3 yıl sonra. Ama yaşayacağız.
Yani
Bunların önlemini almak zorundayız. Yeni binalar çökmüş Yaşar Bey, inanılmaz. Diyorlar ki vekilim söyleyin. Burada eski binalardan çok yeni binalar çöktü diyorlar. Ya nasıl olur? Yok, nerede deprem yönetmeni? Nerede denetim? Nerede güvenlik?
bunların hepsini şu yaraları sardıktan sonra...
İnsanlar güvenip güvenip yeni siteleri bir görseniz, yeni sitelerde yer kalmamış yani. Hepsi çökmüş. İnanılmaz.
Evet, evet.
Evet.
Sayın Vekilim, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz mesajlar ve bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Tüm Tekirdağlı hemşerilerime de destekleri, dayanışmaları için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hepsi öyle arıyorlar. Herkes ne yapabiliriz, vekilim, nereye gelelim? Yani cansiperhane.
Şu an gelmesinler değil mi?
Hepsinden Allah razı olsun.
İnsanlar orada yolları meşgul etmesinler değil mi? Çok trafik,
Yani şu an zaten 10 ilde olağanüstü hal ilan edildi. Gelemiyorlar biliyorsunuz. Ancak başvuru yapıp bu alanda eğitim almış insanlar gelebiliyorlar.
onlara ihtiyaç var değil mi zaten?
Evet, yani tabii ki hani organize olmak lazım.
Evet.
Artık hani dediğim şeylerin bir an önce yapılması lazım. Devletin gerçekten burada olması lazım ilk önce. Ondan sonra da zaten o dayanışmayı yurttaşlarımız gösteriyor. Hepsinden Allah razı olsun. Türkiye'nin her yerinden bugün burada, İzmir'den, Antalya'dan, emin olun her Tekirdağ'dan.
Yani şunu söyleyeyim Sayın Vekilim, Tekirdağ'daki otellerin hepsi şu an seferber.
Biliyorum, biliyorum.
Burada misafir etmeye hazır.
Sağ olsunlar.
Oradan Tekirdağ gelmek isteyenler gelsin, burada konaklasın, misafir edelim. Lütfen onu da söyleyin Sayın Vekilim.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu dayanışma bize güç veriyor, umut veriyor. Ama fazlasına ihtiyacı var.
Türkiye'nin dört bir yanından.
Evet, ama fazlasına ihtiyacımız var.
Evet.
Bir an önce bir organizasyona, koordinasyona ve acil müdahale ihtiyacımız var.
Var, var.
İnsanlar gerçekten psikolojik olarak da çok gibi acısını bile yaşayamıyor insanlar.
Evet. Bir de hava soğuk orada.
Yani korkunç, anlatamam, ben böyle soğuk görmedim. Çok soğuk.
Evet.
Yani 2 dakika dışarıda duramıyorsunuz.
Ya bir de o var.
Elleriniz donuyor, ayaklarınız uyuşuyor, her yer buz. İşte düşüyorsunuz, hani ben de dün kaydım, düştüm, yürüyemiyorsunuz bile. Hani o insanlar o şartlarda hayatta kalmaya çalışıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla çok zor. Hava şartları çok zor.
Koordinasyonsuzluk çok zor. Artık ama olması lazım. Bugün 4. günündeyiz. Bakın enkazlara daha ulaşamadığımız enkazlar var. Başında kimse yok enkazların burada. Çok acı.
Evet. Evet.
Buna şahit olmak, bunu yaşayacağımızı bilmek, bunu yaşadığımızı görmek çok acı. Tüm Türkiye için çok acı. Bu acıyı yüreğimizden atabilmemiz, unutabilmemiz mümkün değil. O yüzden bir an önce aklımızı başımıza almamız, ders çıkarmamız, önlem almamız ve hiç acımadan, kimseye, hiç kimseye ayırt etmeden, acımadan gereğini yapmamız lazım.
Evet. Kesinlikle ders çıkarmamız lazım. Evet.
Yoksa maalesef bunları yaşamaya devam edeceğiz. Yani benim yaşadığım duygu, gördüğüm duygu bu maalesef ki. Allah yardımcımız olsun.
Amin. Amin.
Tüm ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Yaralarımıza acil şifa diliyorum.
Amin.
Tüm dayanışması için Tekirdağlı hemşehrilerim başta olmak üzere tüm ülkeme yürekten teşekkür ediyorum. Güç veriyor bu dayanışmayı görmek, umut veriyor hepimize öyle.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Allah sizden de razı olsun.
Çok sevgiler sizlerden de.
Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz Sayın Candan Yüceer de şu an Malatya'daydı. Malatya'daki gördüğü, şahit olduğu manzaraları bizlere aktardı, duygularını aktardı. Gerçekten insanlar zor durumda, anlatılanlar bu şekilde. Hava çok soğuk en başta. Şu anda -7'lerde, -10'larda kar yağıyor. 2 dakika 5 dakika insanların dışarıda durmaya tahammül edemediği bir ortamda bir de depremzedelerin halini düşünün. Ev yok. Belki pijamalarıyla dışarıya sadece çıkabilmiş. Depremden kaçmak için kendini dışarıya o haliyle atmış. Ayağında belki çorabı yok. Tabii ki sizlerin göndermiş olduğu o yardım kolileriyle, devletimizin orada müdahaleleriyle bir nebze olsun günü geçiriyor ama bugün 4. günündeyiz. Sayın Candan Yüceer'in de dediği gibi artık çözümler, çareler hızlanmalı. Yakın vadede en hızlı şekilde ne yapılabilecekse onun yapılması lazım. Çünkü kalan insanlar şu anda başka sorunla karşı karşıyalar. Soğuk havalardan dolayı hastalanma riskleri var.